Kerim abi, ben bazı notlar aldım. Yayın öncesinde Beyaz Futbol YouTube yaparken
Buyur. Buyur.
Fenerbahçe bir güven vermiyor. Kazandı ama sanki mağlupmuş gibi bir hava var Fenerbahçe'de. Valencia konusunda haftalardır diyorsun ki bu adam Dünya Kupası'nda şunu da yapsa bunu da yapsa ki gerçekten Dünya Kupası'nda 3 gol attı. Şimdi ligde 15 golü var. Hala güven vermeyen bir santrafor forvet durumunda. Bunlara katılıyor musun? Niye Fenerbahçe bu durumda? Ne oldu?
Şimdi Dünya Kupası'ndan sonra Fenerbahçe'nin iyi gitmediği, bu aranın Fenerbahçe'ye iyi gelmediği çok aşikar ortada.
Hı?
Valencia konusu tam bir vaka. Yani bir Valencia denen bir oyuncunun kendisi bir vaka, bir olay. Yani şimdi bugünkü maça bakıyorsun. Şu ikinci gol olmasa var ya maç yani 1-1 bitecek. Valencia ilk gol atmış değil mi? İlk golü de atmış ama maç 1-1 bitseydi biz bugün Valencia burada sövüyorduk. Sosyal medyada da o gol kaçar mı diyorlar değil mi? Altı pastan mesela ters bir şey yap.
Evet.
Bu tarafa vuracağına bu tarafa vurdu falan. Şimdi Valencia böyle vaka bir oyuncu. Yani ne yapacağı öngörülemeyen, meçhul, seni şampiyon da yapabilir. Şampiyon olmuşken seni şampiyonluktan da edebilecek bir oyuncu. Bir gün bir penaltıyı bir bakarsın dere ağzındaki o dereye atar.
Çok doğru valla.
Hı hı.
Anladın mı? Garip bir oyuncu, öngörülemez bir oyuncu. Dolayısıyla ben kendi futbol görüşüme bakarak böyle oyuncuları çok sağlıklı bulmuyorum. Ben ne oynayacağı, ne yapacağı belli oyuncu severim. Tamam mı? Bu benim kendi görüşüm. Şimdi Fenerbahçeliler bugün 2 gol atınca tabii Valencia. Valencia tabii toz kondurmayacaklardır. Tamam mı? Bu böyledir. Yani benim bakışım böyledir. Fenerbahçe dediğim gibi şöyle bakacağız. Fenerbahçe için bugün hemen kısaca maç bugünle ilgili bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Fenerbahçe için bu Antep maçı bugün için iki açıdan çok konuşulacak bir maç. Yani iki açıdan konuşulması gerek. Bir, harika bir 3 puan. Harika. Böyle tırnaklarıyla tutundu lige. Tutundu. Maç 1-1 bitseydi, şimdi 4 puan var. 1-1 bitseydi kaç puan olacaktı?
6.
Büyük bir şey değil değil mi aslında? He?
Evet.
Yine şansı var derdik. Fakat öyle olmaz işte. Fenerbahçe başka bir camia. İşte görüyorsunuz. 2 hafta, 3 hafta önce konuşulanlara bak. Şimdiki Fenerbahçe taraftarının duygularına bak. Birdenbire çökebilen, motivasyonla yaşayan bir camia birdenbire motivasyonu sıfıra inerdi eğer bugün kazanmasaydı. Şimdi bu öyle bir 3 puan ki hop camia şimdi dirildi, kendine geldi. Bir, bu açıdan çok önemli. İki, oyuna bakalım. Evet oyun dediğin gibi Ertem ümit vermiyor.
Hı hı.
Katılıyorum sana.
Heh.
Bir ilk yarı var.
Aynen.
Ertem bak Rasim'cim diyorsun ama bu Fenerbahçe Galatasaray derbisinden önce Galatasaray'ın da oyunu ümit vermiyordu. İstanbulspor'u zar zor 2-1 yeniyorsun. 90'da adam boş kaleye atmıyor.
Evet.
Ankara Gücü'nü 2-1 yeniyorsun. Ecel telleri döküyorsun.
Doğru, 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 doğru. Ben de diyordum ama onu.
Yani tamam yani ümit vermiyor.
Basit gündelik maçlarda Okan Buruk'un planı yok.
Sizinki de ümit vermiyordu. Sen şimdi bir tane maç kazandın. Şimdi sen bir tane maç kazandın.
Ana planı yok.
Ümitli vardır. Bu iş öyle olmaz.
Değil. Tabii tabii.
Ondan sonra işte, oyun açısından evet. Maçı bak şimdi Valencia ile ilgili gene aklıma geldi. Fenerbahçe'nin ilk yarı attığı gol.
Size bir 9 numara lazım.
Büyük bir defans hatası değil mi?
Hı hı.
Top önünde bomboş kaldı. Boş kale.
Lan o gol bile bir tuhaf attı ya, farkında değil misiniz? Top yan fileye girdi ya.
Tabii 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 tabii.
Ya ulan dedim avuta mı attı? Yani bomboş ortaya yuvarlayacağı topu, garip bir oyuncu. Ve o pozisyondan başka ilk yarı Fenerbahçe'nin bir tane pozisyonu yok.
Güvenilmez.
Bir tane pozisyonu yok.
Gol sevincini niye yaşamadı peki? Orada bir panik mi yaşadı?
Kim?
Acaba girmez diye. Valencia ilk golde böyle.
Evet, bence yaşadı.
Şey olur.
Doğru
Şey olur.
Çünkü yayın sonrasında dedi ki maç sonrasında ben kaplanım dedi.
Ertem'cim doğru yakaladı.
Şey olabilir.
Onun için dedi sevinmedim dedi.
Bir de çok erken bir goldü yani. Erken bir goldü. Daha çok uzun süre var. Belki de çok aşırı sevinç yapmak istemedi.
Bir de bedava gol. Bedava gol olduğu için sevmiyorum.
Bedava.
Evet, bir de evet.
Ondan da.
Bedava.
Bedava golü bile sıkı yani, bir tuhaf atıyor adam, anladın mı?
Bedava haybeden gol abi.
Hani yani garanti falan.
Haybeden gol yani. Haybeden gol abi.
Her neyse. Ama tabii takip etmesi de önemli.
Bugün galibiyet kaybetti.
Yani öyle demeyelim.
Abi.
Yani orada oyuncu oraya koşuyor.
Şimdi bitince ben de konuşacağım Valencia ile ilgili.
Evet. Şunu söylüyorum. Oyunun geneline baktığında ikinci yarı bir gol yedi Fenerbahçe takımı. Yine mesela şampiyonluğa oynayan bir takımın yememesi gereken bir gol. Yandan atılan bir ölü top. Abi Fenerbahçe defansı uzun uzun adamlar. Samet Akaydın maşallah. Salah'ı maşallah. Arao, Batshuayi geri gelmiş. Uzaklaştırılan top 18'i terk ediyor mu terk etmiyor. Oralara bir yere düşüyor. Ve adam vuruyor, gol oluyor. Şimdi bunlar defansif hataları var Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Ve Jesus'a gelelim şimdi. Şimdi Jesus iyi antrenör mü? Tabii ki iyi antrenör. Şimdi kötü antrenör dersek biraz sonra önce Ahmet Çakar'ın dediği duruma düşeriz. Hayır, kötü o duruma düşeriz ya biz bundan 4 hafta önce baba, dede, Türkiye'ye her şeyi öğretiyorsun.
Haddimizi bilmeyiz. Hala diyoruz tabii.
Türk insanı, Türk antrenörleri senden her gün bir şey öğreniyor derken şimdi biz adama kalkıp böyle antrenör mü oldu falan demeyeceğiz. Ama şunu söyleyeceğiz.
Aklı gitmiş.
Futbolun doğruları vardır. Hele oyuncu konusunda, bazı oyuncular konusunda Jesus her şeyi bilir, yorumcular bilmez lafı yalandır.
Yo, Arda Güler konusunda bir patolojik bir hareket var.
Yalandır. Şunu söylüyorum, o bir, iki, iki.
Doğru, katılıyorum.
Bakın Mert Hakan Yandaş denen bir kardeşimiz var. İyi insan olabilir. Eğer o 11'de oynuyorsa hem de sağ çizgide, önde sağ çizgide kanat oyuncusu.
İyi futbolcu değil.
Benim hiç tutmadığım Rossi'nin oynamaması ayıptır. Eğer Mert Hakan orada oynayacaksa 2, 1, 2.
Arda.
King'in, Joshua King'in oynamaması futbol adına cinayettir.
Evet.
Arda Güler'in o saatte oyuna girmesi bir skandaldır.
Bak onu ben de anlamıyorum.
Şöyle skandaldır. Crespo çok beğendiğim bir oyuncu. Belki de hayatının en kötü maçını oynuyor. Her topu kaptırıyor, yerlere düşüyor. Faul olsa da düşüyor, faul yapılmasa da düşüyor. Adamda bir geberiklik var, belli halsiz. Gitmiyor, oynamıyor. Sagal atılmasa, 10 kişi kalmasalar iddia ediyorum Arda Güler yine oyuna girmeyecekti.
Bravo. Bravo.
10 kişi
Jesus'da bir takıntı var o konu. Ona katılıyorum.
kalınca Arda Güler oyuna girdi. Şimdi Jesus'u bu konularda tabii ki eleştireceğim ben. Sonra her şeye rağmen Batshuayi gol kaçırmış.
Vurdu yandan çapraz Emre Mor ve Batshuayi o dakikada bir birken oyundan çıkmaz. Çıkmaz. Orada Mert Hakan yandaş çıkar ki çok geç çıktı. Tamam mı? O çıkar. Sol bek Alioski çıkar. Bir de Crespo çıkardı. Batshuayi ile Emre Mor'u aldı. Eyvah dedim ben. Eyvah gitti maç dedim. Ve maç giderdi. Allah'tan o Sagal denen çocuk, yani Allah ondan razı olsun. Yani bir oyuncu maçı sat desem böyle satar. Böyle bir sarı kart görülür mü ya? Faul yapıyorsun, sarı kartlık hakem vermiyor. Bak aslında vermedi hakem sarı kart. Bir de topa vuruyorsun. Anladın mı? Yani Fenerbahçe'nin oyunu evet sıkı ama bu oyunda oyuncu tercihlerinde Jesus'un hatası yok mu? Çok var kardeşim. Çok var.
Apo abi hata değil o, kasıt.
Çok var. Çok var.
Bana tuhaf geliyor.
Çok var.
Bir Sinan abim bitirsin, bir iki cümle rica edeceğim.
Onun için ama onun için şunu söylüyorum. Fenerbahçe.
Hata değil o.
Fenerbahçe buradan 3 puan, 3 puandan fazla bir puan kazanmıştır. Jesus'un mesela İsmail Yüksek'in hiç oynamaması skandaldır. Hatta Mert Hakan bu takımda banko oynuyorsa, Crespo bu kadar kötüyken 70'lere 80'lere kadar oynuyorsa ve Miha Zajc denen oyuncu oraya götürülüp yedek dahi olmuyorsa bu da skandaldır.
Kadroya alınmıyor.
Bakın söylüyorum. Miha Zajc denen oyuncu Fenerbahçe'nin orta sahasındaki oyuncuların tamamından iyi oyuncudur. Tamamından. Yani onların yaptığı her işi yapar. Bir de onların yapmadığı golleri atar. 8 gol, 9 gol.
Evet.
Sen bugün Mert Hakan'dan 2 senedir lig golü yok. 0 gol. Crespo'da 1 gol. Mert Hakan geçen Mert Hakan'ı geçtik. O hiç gol atmıyor zaten. Zajc geçen sene 9 gol. Hani anlatıyor muyum?
Evet.
Yani bunu yaptı diye Jesus Baba, dede sen her şeyi bilirsin. Yok öyle bir şey kardeşim.
Yok canım öyle.
Önce bir oyuncuları tanıyacaksın.
Tekrar.